Herkese merhabalar. Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere tam kıvam, tam ölçü, tane tane soyulmuş erik reçeli tarifimi paylaşmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz yeni tariflerimden haberdar olabilmek için abone olup zil tuşuna basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. Ben 1 kilo kadar anjelik erik kullandım. Mürdüm eriği de olabilir. Eriklerimizi güzelce yıkayalım. Ve bir tencerenin içerisine bir miktar suyu kaynatalım. Kaynayan suyun içerisine eriklerimizi atalım. Yaklaşık 1-2 dakika kadar kaynatalım. Hafifçe bakın çatlayana dek kaynaması yeterli. Çok fazla kaynatmayalım. Çatladığı an suyun içerisinden alalım. Eriklerimiz sıcakken kabuklarını soyalım. Kabuklarını sıcakken soyalım ki bu şekilde kabukları çok daha kolay soyuluyor. Tüm eriklerimizi soyup hazırlayalım. Daha önce eriklerimizi kaynattığımız suyun bir miktarını içerisinden aldım. 1,5 su bardağı suyu tencerenin içerisinde bırakalım. Geri kalan fazlalığı alalım. Daha sonra eriklerimizi soyduğumuz kabukları suyun içerisine alalım. Eriklerimizin rengini suyun içerisine vermesi için bu işlemi yapmak istedim. 2-3 dakika kadar kaynatalım. Ve daha sonra kevgirle içerisinden alalım. Bakın kıpkırmızı rengini suyun içerisine bıraktı. Daha sonra içerisine yarım kilo toz şekeri ekleyelim. Kaynayana dek ara ara karıştıralım. Kaynama noktasına gelen suyun içerisine çay kaşığının ucu ile çok az miktarda tereyağı ekleyelim. Reçelimiz pişme aşamasında fazla köpüklenmesin diye tereyağı ekliyoruz. Daha sonra kaynamaya başlayan suyun içerisine soyduğumuz erikleri ekleyelim. Ve bakın kaynamaya başladıktan sonra köpükler yüzeye doğru çıkıyor. Bu aşamada üzerindeki köpükleri alalım. Daha sonra ocağın altını kısalım. Kısık ateşte yaklaşık 10 dakika kadar reçelimizi pişirelim. Ve ocaktan alalım. Tamamen soğuması için bekleyelim. Soğuduktan sonra bakın kıvamı daha olmadı. İçerisine bir silme çay kaşığı limon tuzu ve 1 yemek kaşığı taze sıkılmış limon suyu ekleyelim.
Hafifçe eriklerimizi ezmeden karıştıralım ve ocağın altını yakalım. Tekrardan bir 8-10 dakika kadar reçelimizi kaynatacağız. Bu işlemi yapmamızın nedeni eriklerimizin erimemesi için. Bir anda kaynatmıyorum ki eriklerimiz erimesin diye. Ara ara tencereyi sallayarak karıştırabilirsiniz ki eriklerimiz dağılmasın diye. Yine üzerinde oluşan köpükleri mümkün olduğu kadar almaya çalışalım ki reçelimiz parlak ve berrak olsun. Reçelimizin kıvamına bakmak için bir tabağın içerisine bir kaşık kadar alalım ve derin dondurucuda soğutalım. Daha sonra bir tatlı kaşığıyla bakalım. Bakın, benim reçelimin kıvamı olmuş. Yani reçelimi toplamda 20 dakika kadar kaynatmış oldum. Siz de kendi reçelinizin kıvamına göre pişirme süresini ayarlamalısınız. Reçelimi bir gün beklettim ki rengi ve kıvamı tam otursun, sizlere bu şekilde gösterebilmek için. Bakın gördüğünüz gibi kıvamı ve rengiyle harika ve lezzeti de çok güzel oldu. Sizler de farklı reçeller denemeyi seviyorsanız bu reçeli mutlaka denemelisiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz yeni tariflerimden haberdar olabilmek için abone olup zil tuşuna basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.